Merhabalar değerli dostlar. Bundan birkaç ay önce Ankara'da, Ankara US Atölyesi'nde Sinan Canan ve Ergideniz Özsoy Hoca'yla bir program yapmıştık. Üçlü. Bu programın sanırım son kısmında işte izleyicilerden gelen sorular üzerine irticalen cevaplarımız olmuştu. Bu cevapların birisinde kendi dini düşünce hayatımı ve dünyaya geldikten ve kendimi bildikten sonraki varoluşla, bu dünyada niye varım yani? Bir varoluşumun işte yaşadığım ömür 70, 80, 60 yılsa bu 60 yıllık, 70 yıllık hayat nasıl yaşanırsa gerçekten değiyor, yaşamaya değer bir hayat oldu deme yönünde anlam arayışlarımı dile getirirken aslında dünyaya kendimi bildim bileli pesimist baktığımı, kötümser baktığımı, İnsanoğlunun dünyadaki varoluşunun ona kendisine atfedildiği kadar veya zannedildiği kadar büyük büyük, kocaman kocaman anlamlar taşımadığını ve bu yönde kanaatimin de hala değişmediğini, tabir caizse varoluşçu filozoflara yakın bir yerde durduğumu anlatmaya çalışmıştım. Bu meyanda hani İslam geleneğinde insan denince eşrefi mahlukat diye bir geyik vardır bizde, hikaye. Yani en değerli mahluk diye. Fakat bu en değerli mahluk, en değerli yaratık, en değerli varlık olarak insanın dünya üzerindeki macerasını, yapıp ettiklerini, ürettiği fiilleri baktığımızda eşrefi mahlukat geyiğiyle, hikayesiyle pek bağdaşmadığını, ortaya pek bir eşrefi mahluk denen bir şey çıkmadığını düşünenlerdenim. Bunu da her zaman paylaştım. Yeri geldiğinde eşrefi mahlukat teorisinin bir düzmece, bir kurgu olduğunu söyledim. Kaldı ki Kur'an-ı Kerim'de gelenekçi bakış açısıyla insanoğlu manasında anlamlandırılan el insan kelimesinin önüne katılan sıfatların kahir ekseriyetinin de hiç eşrefi mahlukata değil, erzeli mahlukata daha münasip düştüğünü defalarca tekrar ettim. El insan eşittir, cahildir, zalimdir, alçaktır, Bencildir, kafirdir, şudur, budur. Açın bakın 60 küsür yerde el insan geçer. Ona izafe edilen, isnat edilen sıfatlara bakın bakalım eşrefi mahlukata benziyor mu? Ha, Kur'an-ı Kerim'de el insan belirlilik takısıyla geldiğinde insanoğlu anlamına gelir mi gelmez mi? O ayrı mevzu. Ben gelmediği kanaatindeyim. Dolayısıyla Kur'an el insan derken X kişi, yani peygamberin hazır bulunduğu ortamda genellikle önde gelen bir müşrik kişiye delalet ettiğini söyleyenlerdenim. Ben söylemiyorum. Bütün tefsir kitaplarındaki tarihsel bilgi malzemesi de bunu söylüyor. Ama bugünkü gelenekçi bakış açısı el insanı insanoğlu diye anlamlandırmaya pek iştahlı. Öyle olunca diyorum ki şu sizin eşrefi mahlukatınıza Kur'an üzerinden bir bakın bakalım neye benziyormuş diye söyleyenlerdenim. Bu gelenekçi bakış açının el insan kelimesine yüklediği insanoğlu manasının önüne Kur'an-ı Kerim'in eklediği sıfatlara baktığınızda insanoğlunun pek iç açıcı bir hikayesinin bu dünya üzerinde yaşanmadığını, gerçekleşmediğini, Kur'an-ı Kerim tarafından da kendisine pek geçer not verilmediğini söylemek durumundayız, itiraf etmek durumundayız. Hasılı kelam ben insan olarak bizim varlığımızın dünyaya gelirken öyle ebeveynler tarafından ümmetimiz çoğalsın veya biz insanoğulları olarak dünyaya Allah'a ibadet için yaratıldık. Cenab-ı Allah'a ibadet edenlerin cemaatini gel çoğaltalım diye öyle ulvi hedefler, gayeler tasarlayarak, planlayarak çocuk dünyaya getirmiş değiller. Kahir ekseriyetle değiller. Aşık olmuş, birbirlerini sevmiş, evlenmişlerse sevgilerinin, aşklarının meyvesini dünyaya getirmişlerdir. Bu hem arzularının birbirine karşı isteklerinin tatmini olarak getirmişlerdir. Hem annelik güdüsü, babalık dürtüsünü tatmin için getirmişlerdir. Bunun da getirilme biçimi Kur'an-ı Kerim anlattı işte. Tegaşşâha diye fiil kullanır. Birbirine sarmaş dolaş oldular. Sonra kadın bir yük yüklendi, hamile kaldı. Kur'an'ın anlatımı böyledir. Peki ben bunu anlatırken ya kardeşim kendinize böyle büyük payeler biçmeyin ya. İnsan olarak nesiniz ki ya? Böyle kendinizi böyle çok yüksek yerlerde görüyorsunuz. Ha, dünya benim etrafımda dönüyor. Zübde-i alemsin sen. Değil de aslında çoğu zaman zübde-i alemlik ortaya çıkıyor. Meyanında en nihayet bir cinsel ilişkiden peyda olmuşuz. Bir zevkin sonucunda hasıl olmuşuz.
Bir sperm fırlatılmış, rahme fırlatılmış bir spermiz. Neyiz ki yani? Ahir. Ahirinde, işin ahirinde buyuz. Böyle bir varlığın, böyle bir aciz varlığın üstüne koca koca ideolojiler, koca koca hikayeler, koca koca düşünceler, anlamlar falan yığmayın. Bunu boca etmeyin. Kendinizi fazla kıymetli saymayın ya. Demişim. Bu minvalde bu bizim pek ahlaklı ama aslında ahlaksız ilahiyat tipleri var Türkiye'de. Bekçilik yapar bunlar. Bunlar birilerinin imana ne zaman girdi, dinden ne zaman çıktı diye, affedersiniz, cinsiyetçi bir söylem diye gene eleştirici alacağım ama hani bu halk arasında kullanılan bir tabir olduğu için istemeden kullanacağım çünkü durumu başka türlü anlatamıyorum. Tırnak içinde. Bakın cinsiyetçi söylem olarak kodlanacak ve gene eleştiri alacağım ama hani dedikoducu mahalle kadınlarının dedikodusu babında ilahiyattaki işleri güçleri mekrülleyl ve nehar tarzında fitneci, ahlaksız böyle birkaç ilahiyat zibidisi var. Bunlar son 5-10 yılda o kadar şımartıldılar ki kim imana girdi, kim çıktı. Onlar üzerine bir hemen bir küçük bir videocuk, onların bir konuşma kesitinden bir kesit alıp sosyal medya mecrasına olabildiğine hemen hızlıca yay. Buyurun işte Mustafa Öztürk en sonunda dinsizliğini de ilan etti. Ne kadar meraklılar birilerinin dine girdiği, dinden çıktığı. Oysa ben bir insan teki olarak kim dine girmiş, kim çıkmış, din benim değil ki girenle çıkanla ilgileneyim. Ama birileri çok ilgilenesi geliyor. Yani bu girdi, bu çıktı, öbürü giriyor, gire yazdı, çıka yazdı. Akşam sabah el alemin nereye girdiği, nereden çıktığıyla ilgilenen böyle bir zibidi taifesi var. Bu zibidi taifesi Mustafa Öztürk dinsizliğinde ilan etti en nihayet. Niye? Kur'an-ı Kerim'in ahiretle ilgili beyanlarının birçoğunun polemik olduğunu, dolayısıyla bugünkü Müslümanların ahirete ilgili sorularının, meraklarının çoğunun Kur'an-ı Kerim'de muğlak kaldığını, bu yüzden de zihnen tatmin oluşturmadığını söyleyerek vay ahireti de inkar etti diyerek böyle bir kampanya başlatıldı geçenlerde. Bu dolaştı ortalıkta o programdaki anlatımlarımın çerçevesinde. Bu meyanda ya zaten bunun konuları anlatım tarzında da bir sakillik, bir galizlik var. Ve ağzı tırnak içinde bozukluk. Ya ağzı bozukluk dediğinizde Bu nasıl bir bozukluk? Ben size şimdi madem ki bahsini ettiğiniz bozukluk meselesi bu insan ve yaratılıştan, bu spermden, bu spermin fırlatılmasından geliyor ya. Ben anlatayım size bakalım bozukluk dediğiniz şeyin ilham alındığı yer neresi? Kur'an okuyanlarınız bilir. El insanın yaratılışından bahsederken Kur'an-ı Kerim'de meniden söz edilir. Meni, meni. Bildiğiniz meni. Yani elbiseye falan böyle bir sürüldüğünde orasının oyulup yıkanması gereken necis sayılan bir şeyden bahsediyor. Meni. Buna Kur'an-ı Kerim'de yümna diye fiil atfedilir. Bazen nutfe. O meninin bir katresi, minnacık bir kısmı. Bununla ilgili olarak aynı fiilden tümna geçer. Bazen eferaytum ma tümnun. Ya ne buyurursunuz peki şey ettiğiniz, yani akıttığınız, döktüğünüz, fışkırttığınız şey hakkında? Siz mi insanı ondan yaratıyorsunuz? Yani onu yaparken, onu akıtırken siz mi yarattınız yoksa yaratan biz miyiz? Gibi ayetlere baktığınızda meni ile ilgili ve dolayısıyla insanoğlunun eşeyli üreme, cinsel ilişki neticesinde peyda olması, meydana gelmesi babında Kur'an-ı Kerim'in kullandığı kelime bir meni, iki bununla ilgili olarak yümna, tümna, tümnun gibi fiiller. Bu fiillere bakıyorsunuz. Meallerde kimisi dökmek, dökülmek, kimisi akıtmak, akıtılmak diye şey yapıyor. Dolayısıyla min meni yümna dediğinizde veya nutfeye izafe ettiğinizde tümna dediğinizde veyahut muhataba izafe ettiğinizde tümnun dediğinizde ne söylemiş oluyor Kur'an-ı Kerim? Akıttığınız meni. Akıtılan meni. Peki insan neden meydana gelmiş? Akıtılan meniden. Akıtılan meni nasıl bir kelime? Akıtılmış meni nasıl bir kelime? Nitekim bu Mina diye bilinen yer, hac menasikinin uygulandığı yerde o belli bir yere Mina denmesinin sebebi de kurban kanlarının akıtılmasından dolayı oraya Mina dendiğini, dolayısıyla meni ile aynı kökten geldiğini ve bir akıtılma manası içerdiğini tefsirlerimiz kaydederler. Akıtılmış meniden meydana gelmiş. Bunu Kur'an-ı Kerim söylerken aslında bir istihfaf anlamı taşıyor.
Çünkü el insanın yaratılışından bahsederken genellikle bu kelime kullanılıyor. Veyahut müşriklere hitap ederken ma tümnun diye geçiyor. Sebep niye? Ama bizim gelenekçiler böyle anlamıyor bunu. İnsanoğlunun geneli için yapılan bir tanımlama olarak algılanıyor. Oysa Kur'an insanoğlunun genellikle dünyaya geliş, fizyolojik, biyolojik geliş prosedüründeki süreci anlatırken bir tasvir değil, kendini müstahni sayan, kibir kurum satan, peygamberi Müslümanlara aşağılayan, dolayısıyla kendini çok kıymetli, değerli, adeta nurani bir varlık gibi algılayan zihniyete karşı hattı zatında sen nesin, kimsin biliyor musun? Yaratıldığın, ortaya çıkarıldığın madde min ma'in mehin, mehanetten geliyor. Dandik, bayağı, adi, değersiz bir sudansın. Veyahut sen rahme akıtılmış, dökülmüş bir meniden ibaretsin ki o meni senden çıktığında dinen şer'an necis sayılıyorsun. Boy abdesti alman gerektiğini hükmediliyor. Yani böyle aslında özü itibariyle değersiz, kıymetsiz, hattı zatında hatta hatta pis bir şeysin. Bu basitlik, bu hakirlik, bu pislik, bu akıtılmışlık, bu dökülmüşlük vurgusu Kur'an'da el insan tırnak içinde müşrik, kafir insanın peygambere karşı innel insane leyetgâ en ra'a hüstane. El insan var ya, o malum insan. Alak suresi burası. Ebu Cehil. Bütün müfessirlerin neredeyse ittifakla kabul ettikleri veçile Ebu Cehil ne yaptı? Azdı. Başka ne yaptı? Kendini müstani saydı. Yani ben yeterim. Ben yetkinim. Benim yol göstericiye, peygambere, Kur'an'a, şuna, buna ihtiyacım yok diye algıladı. Bu insana Kur'an-ı Kerim'de sen nesin biliyor musun? Akıtılmış bir menisin hattı zatında. Diyerek kibirlenmek kim, sen kim?
Kendini müstahni saymak kim, sen kim? En nihayet hakir oğlu hakir bir varlıksın diyerek ona asıl yerini hatırlatıyor. Bu istifaf anlamı müşriğin aşırı kibrini kırmaya yönelik bir vurgudur Kur'an-ı Kerim'de. Ve bu bağlamda diyor ki akıtılmış menis. İnsanoğlu hattı zatında da böyle bir şey. Akıtılmış meni tabiri ağzı bozukluk mu? Fırlatılmış, rahme dökülmüş, fırlatılmış meni, tümnun, ağzı bozukluk mu? Yoksa Kur'an-ı Kerim'in bir ifade tarzı mı? Buyurun. Nesiniz? Bu Kur'an-ı Kerim'in ifadesine. Siz de bu kategoriye dahil değil misiniz? Siz, biz hepimiz akıtılmış meni değil miyiz? Akıtılmış nutfe değil miyiz? Kur'an-ı Kerim'de bu meselenin geçtiği bağlam bilgi vermek, bilgi açısından merak gidermek değildir. Ebu Cehil de akıtılmış meniden dünyaya geldiğini biliyordu. Hiç kusura bakmayın. Ebu Cehil, Leheb arkadaşları bizi leylekler getirdi. Annemiz bize öyle öğretti. Muhammed yalan söylüyor diye söyleyip de Kur'an yok canım ya leylek falan değil ya. Meniden dünyaya geldiniz diye bilgi vermedi onlara. Onlara yeni bir şey öğretmedi. Bu akıtılmış meni ifadesi o kibre, o kendini müstahni sayma haline karşı kibir kırıcı bir ifade biçimiydi. Kibir kırıcı. Ben de insanoğlunun kendini fazlaca kıymete bindirmesi ve kendine yönelik bu kibirli algısına karşılık ya nesiniz ya? Neyiz ya en nihayet? Ne olduğumuz belli işte. Nedir bu insan üzerinden bu kadar büyük pazarlıklar, anlam hikayeleri, kurmacalar, ne yapıyorsunuz ya? Ya sade, basit, yalın, fazla oraya buraya uzamadan, uzanmadan, büyük ideolojiler, hikayeler, yani laf kalabalıkları yapmadan, yani efendice, ağırbaşlıca, yani sağa sola, çevreye, insana zarar, ziyan vermeden edebinle çek git ya. Hep, hep. Ya bu büyük büyük hikayeler kuranların hikayelerinin yarattığı hasarlardan bıktık ya. Kimisi bilmem ne hayalini gerçekleştirmeye, kimisi bilmem neyin imparatorluğunu yeniden ihya etmeye, kimisi ebedi müddet, kimisi kızıl elma, kimisi lacivert portakal, kimisi bilmem ne.
Dünyayı zindan ettiniz ya, yangın yerine çevirdiniz. Kimisi arzı mevhud, kimisi tanrı sözleşmesi, kimisi bilmem ne, kimisi seçilmiş ırk. Nedir la? Nesiniz siz? İnsanoğlu kimsin sen? Nesin ya? Hazreti Süleyman örnek verilir. Bak saltanatının yerinde yerler esiyor. Bu dünya biz vazgeçilmeziz ya. Ben olmasam bu dünya dönmez diyen, öyle zanneden milyonlarca insanın orada yattığı bir dünya. O yüzden bunu anlatmaya çalıştım. Bu basitlik içerisinde kendini böyle çok kıymete bendiren insanın dangalaklığına her zaman bir tepkim olmuştur. İnsan yerini bilmeli, küçüklüğünü görmeli, kendine küçük bir anlam dünyası kurmalı. En azından kendi yaşantısını mutmain bir şekilde tamamına erdirmeyi başarmalı. Onun için de büyük büyük kendine hidayet misyonları, kurtarıcı misyonları, kahramanlık rolleri biçmeden hedefi daraltmak, maksimum iyiliği çoğaltmak, karakter, kişilik olarak iyilikten yana olmak, iyilikle işi final noktasına vardırmak. Bu yani en fazla olsa olsa bunu başarabiliriz yani. Bunun dışında ben dünyaya nizamat vereceğim. Ben kahraman olarak seçildim. Tanrı bizleri görevlendirdi, yetkilendirdi. Biz dünyaya el atacağız, oraya uzanacağız, burayı imar edeceğiz, burayı kalkındıracağız, şuraya adalet getireceğiz. Gördük. Hiçbir şey gelmedi. Kan geldi, huzursuzluk geldi, kavga geldi, ihtilaf geldi, çatışma geldi, çekişme geldi, kutuplaşma geldi. Kimseye huzur gelmedi ama. Bir aman verin, bir huzur verin babında dedik ki önce kendinizi bir küçük görmeyi öğrenin. Aslınıza buradan gelmesiniz. İki kişi birbirini seviyor, aşık oluyor. Kah birbirlerine yönelik arzularının, kah ana baba olma isteklerinin neticesi sen peyda oluyorsun. Ondan sonra başıma kahraman kesiliyorsunuz. İşte fırlatılmış bir menisin ya en nihayet dedim. Yanlış mı dedim? Neresi bozuk ağzımızın? Aç Kur'an-ı Kerim'de atılmış menisin, akıtılmış menisin. Ben mi söyledim?
Ya aslında var ya, bu ağzın ayarı kaçtığında neler söylenir? Bu tezgahı ortaya döküp hala peşimizi kovalayanların, yani hani bir tabir var ya, gitmem meyhanesine, içmem şarabını, Allah belasını vermiş demiş, zaten o dünyadan çıkmışım, bitirmişim. Ne isimlerini hafızamda tutmak, ne varlıklarından haberdar olmak istemiyorum. Onları hatırladığım, tanıdığım günü unutmak ister haldeyim. Ama düşmüyorlar yakadan. Bırakmıyorlar peşinizi. Senin dine girdiğini, çıktığını falan hala bunun dedikodusuyla uğraşıyorlar. Çünkü 3-5 kişi de olsa hala senin söylediklerine az çok kulak veren insanlar var. En son bundan rahatsız oluyorlar. Dolayısıyla bizim dinsizliğimizi beyan edip, ilan edip oradan bir itibardan bizi düşürüp böylece işte söylediklerimize az çok kulak veren insanların da kısmen bizden uzaklaşmasını sağlamak gibi ulvi gaye için dünyaya gönderilmiş bu şeyler var ya, bu ilahiyatçı fitne takımı, işte bunlar bizi böyle bu masanın başında gecenin bu vaktinde böyle lüzumsuz, malumun ilamı olan boş laflar etmeye mecbur bırakıyorlar. Bir açıklama sadedinde bunları söylemek istedim. Aslında söylenecek, ağzın ayarı bozulduğunda daha neler söylenecek şey var ama kapansın gitsin, bu fasılda böylece bitsin diyorum. Hepinize sağlık, sıhhat diliyorum. Hoşça kalın.